İzmir'de yol verme tartışması az kalsın cinayetle son buluyordu. Silah çeken bir kişi önce havaya sonra insanların üzerine ateş açtı. O korku dolu anlarda kameralarda kayıttaydı.
Yol kavgasında silah çektiler. Önce havaya sonra insanların üzerine doğru ateş ettiler. İzmir Alsancak'ta sabahın ilk saatleriydi. İki araç karşı karşıya geldi ve sürücüler arasında yol verme tartışması başladı. Tartışma kavgaya döndü ama taraflardan biri silahlıydı. Çevredekileri umursamadan havaya ateş açtı. Bir kadın korkup çığlık çığlığa bağırdı. Şoke olan kadını arkadaşları yere oturttu. Uzaklaşan silahlı saldırgansa geri döndü. Tekrar tetiği çekti. Hem de bu kez hedef gözeterek ateş etti. Saldırganı arkadaşları oradan uzaklaştırdı. Çevredeki güvenlik kameralarını inceleyen polis saldırganın kimliğini belirledi ve kısa sürede yakaladı. Gözaltındaki şüpheli hakkında adli işlem başlatıldı.